Evet. Wow, maşallah. Beyler, ee, temelin e, su basmanın iç bölgesini doldurmak için e, biz özel hafriyat malzemesi aldık. Yani çakılı e, malzemesi bol olan, e, rutubet yapmayan, e, çünkü önemli bir dolgu malzemesi bu. Bakın betonlardan e, çıkarttığımız, getirdiğimiz bir malzeme. Bununla şeyi çok güzel dolduracağız ki ileride su basmanımız alttan e, rutubet yapmasın, e, kurusun. Ona göre bir sistem yani. Evet, evet, evet. İşte böyle. yirmi beş metreküp, e, yirmi beş tonluk kamyon harfiyat. E, bundan en az üç tane. Elimizde bazı e, betonlarla doldurduk alt katmanı. Bundan da üç tane malzeme geliyor. E, Aralık, Ocak, e, Ocak iki bin altı itibariyle yirmi beş metreküp kamyonun e, bir dolgusu Korkuteli Yazır'da, Korkuteli'de yedi bin beş yüz lira. Bir, bir kamyon şu gördüğünüz e, bir tane araba yedi bin beş yüze malzemesiyle beraber gelip döküyor. Üç tane gönderdiğin zaman herhalde baş bak bak vah ağlamak istiyorum. yirmi binden fazla paracık gidiyor. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Hadi. Sonra doldurduğumda ben size gösteririm. Evet, şu an Hikmet ustamız harfiyatı dağıtıyor. Binanın su basman altını dolgu malzemesiyle dolduruyoruz. Kaptırmış kendini. <laughs> Şöyle yakından. Sağ olsun Hikmet Usta şimdi bugünü bitirdikten sonra bile pazarı bile düşünmeden çalışan adam. Atom karınca Hikmet abim. Helal. Bravo Hikmet Usta'ma.
Vallahi dozer'in kepçeyi nasıl kullanıyor, nasıl ediyor hayranlıkla izledim yani. Her tür hareketi yapıyor, sanki eli ayağı kolu hiçbir farkı yok yani. O biçim uzman. <laughs> Hikmet Çöl, harfiyat, inşaat, işte bu. Yazılı işiniz düşerse Hikmet Usta'nın harfiyat, kepçe, operatör hepsi var. Ekip on numara. Hadi bakayım. Bedava reklam. <laughs> Gerçekten harbi kral.
Burası Korkuteli'de Yazır'ın arka tarafında büyük bir taş ocağı, maden ocağı. <laughs> Maden ocağı diyorum, taş ocağı. Şurada dolgu malzemelerini en iyisi olan çakıllardan bilmiyorum uzatayım.
Evet, bu dolgu işimiz e, ne kadar da e, hassas, e, toprak olmayan malzemelerle doldursak da içimize iyice sinsin diye bakın e, çakıllı. Diğerleri de böyle çakıllı taşlıydı, iriliydi, tufaklıydı ama daha üstte e, bunu biz serelim dedik. Bir masraf daha ettik. Ama e, gördüğünüz gibi daha inşaatın su basmanı çıkmadan e, en önemli masrafları her şeyin adı üstünde temele, binanın ana oturduğu zemine yapıyoruz ki rutubet, bu taşı sermemizin sebebi, taşın üstüne de bir köpük sereceğim ben. Bu da pek bu bölgede yapılan bir iş değil. Ee, ne gerek var masrafa diye düşünülen bir iş. Ben onu da yapıyorum. Bu e, taş e, çakılları e, temelin en üstüne serdikten sonra e, onun üstüne de biz köpükle, komple strafor köpükle kapatacağız ki rutubet olma ihtimaline karşı e, şeye çıkmasın. E, üste, binanın üstüne rutubet yürümesin diye biz bunu da düşündük. E, her tür tedbiri alıyorum. Yani e,
Bir insanın e, ufak e, masraflar ekstra oluyor ama olması gerekip de kaçınılmaması gereken belki on beş yirmi bin liralık fazladan bir masraf yapıyorum bu işlerle. E, ama o on beş yirmi binin telafisi eğer yapılmazsa olmayabiliyor. Biz de işimizi dört dörtlük yapalım dedik. Evet dostlarım. Gördüğümüz gibi. Hayırlısı. Biz bu işimizi sağ olsun e, Hikmet Ustamız e, bu çakılları alacağımız yere bizzat kendi aracıyla götürdü. Bunu aldık, bunu da serelim dedik. İçimiz şimdi iyice sindi. Hava güzel. Ocak ayındayız. Ocağın onu gibiyiz ama hakikaten hava on numara. Dün güzel bir yağmur yedi. Biraz e, beton için şanslıyım. Çünkü sulamaya hiç gerek olmadı birkaç gün. Ama bu şeylerde çekecek malzeme. Ee, e, delikler var görüyorsunuz. Bu su basmanın altında eğer rutubet olursa birkaç senede o havalandırır. E, rutubeti çeker. Çok güzel bir imkan. Çok güzel bir sistem yani. Evet. Şimdilik bu. Güne köpekleri doyurmayla başladık ama üzülerek söylüyorum, yavru köpekler kayıp. Maalesef bir tane köpek kalmıştı. Birileri mi aldı, sahiplendi, götürdüler, dondular mı? Gece tabii müdahale edemiyoruz ama evdeki artıkları, sıkıntıları getiriyoruz. Yiyorlar ya. Ne yapsınlar? Sonra çöplerini tabii topluyoruz. Çöpleri böyle bırakmıyoruz yani. Şimdi gelelim inşaatımıza. Evet. Şükürler olsun. Aylar süren bir aya yakındır tabii. Havaların durumunu da takip ederekten. Nihayetinde su basmanın en üst tarafına çakılları serdik. Hikmet Usta'nın e, dozer uzmanlığı, kepçe operatörlüğü uzmanlığı ve e, Anıl'ın Anıl kardeşimizin ekibiyle beraber bu noktaya getirdik. Ellerine sağlık diyoruz. Şimdi yan kolonlarımızı da yaptık.
Ee, dostlarım şimdi şurada köpük aldık dün. Ee, üstünü kaç metrekare olduğunu düşünerek hesaplayaraktan e, iki milimlik şey iki üç santimlik üçer üç santimlik herhalde köpükler. Ee, bu köpükleri komple şu çakılların üstüne sereceğiz. Yani onunla beraber onun üstüne de demirleri öreceğiz. Bunu neden yapıyoruz bu köpükleri? Bakın biz çakılları özene bezene ta madenden getirdik, çakıl taş ocağından. Rutubeti alta doldurduğumuz e, toprağın, e, toprağın diyorum yani özel aldığımız toprak, ona da para verdik. Yani bahçe toprağını kullanmadık. Toprağın e, üstüne, çakılların, taşların üstüne daha ince çakıl taş dolduruyoruz ve e, bunun üstüne köpükleri seriyoruz ki altta ola ki bir rutubet ihtimali olursa o rutubet ihtimalini alaşağı edip e, köpükler onları tutacak. Üstüne de betonu sereceğiz. Böylece e, şu gördüğünüz küçük delikleri de böyle e, bırakması, böyle kalması iyi olur. Çünkü bu delikler e, dolgu malzemesine çıkıyor iç tarafa. Onlar yıllar geçtikçe e, içinde olası bir ıslaklığı, rutubeti bu tarafa atıyorlar. Üste atmayacaklar köpükler sayesinde. Bahçemizin hortumlarını da şey hortumdan <laughs> evet, bu burada da artık yavaş yavaş dubleksimizin e, merdiven iskeletini ördüler. E, merdivenin basamakları böyle aşağı doğru inecek. Merdivenimizle beraber onlar da beraber örülecek. Hep beraber üstüne beton atılacak. Komple C otuz betonumuzu atıp e, ondan sonra Allah'ın izniyle artık dubleksimizin e, görünür iskeletini öreceğiz. Evet, bence hoşuma gidiyor. Onca emeğin iyi kötü bir karşılığını almamız e, bayağı bayağı iyi oldu yani. Ben size bununla ilgili bir e, şu basamağı da demiri de ördükten sonra hemen bu sayfada bir maliyet analizi yapacağız. Su basman seviyesine kadar inşaatın maliyeti neye mal oldu? iki bin altı fiyatıyla Ocak ayı ne gitti? Ne yaptık? Neyi, nereden, kaça aldık? Size fikir olsun diye, fikir, fikir olsun diye <laughs> diyorlar ya, fikir olsun diye paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, şu an tam önümde bir balkon dubleks ev projemizin geniş balkonu duruyor. Hemen diğer tarafta da köpükleri serdik. Üstüne demirlerimizi döşedik. Çok güzelce köpükler serilmiş. <clears throat> Demirlerimiz döşenmiş. Ondan sonracığıma artık böyle üstüne hazır beton C otuz betonumuzun dökme zamanı geldi. Döküldükten sonra böyle dümdüz bir su basman gözükecek ve sonra Allah'ın izniyle üst taraflarımızı artık kolonlarımız, tabyalarımız, bataryalarımız, ondan sonra hepsi, <laughs> hepsi kurulacak. Evet, bu e, inşaatımızı e, yapan ekibimiz Çöl İnşaat, Yapı Harfiyat, Anıl ve Hikmet Usta'nın ekibi. Teşekkürler, onları buradan e, sizlere duyurayım. E, Korkuteli Yazı çevresinde en az bölgede bir sekiz dokuz tane inşaat ben sayabildim. Yapmışlar. Daire, üç katlı ev. Bu bayrağı da ben çizdim. <laughs> Biraz spreyde şey kalmış ama biraz çorba gibi oldu. Artık olsun. Hayırlısı. Hava çok güzel. Ocak ayının on beşi. Her şey güzel gidiyor. Birkaç gün hava güzel olacak. Betonumuzu döktüğüm zaman çok güzel olacak her şey yani. Aynen. Evet arkadaşlar, su basmamızın üst betonu C otuz sınıfında Korbet firması tarafından Korkuteli Beton Korbet sağ olsunlar. Betonumuzu döktük. Ee, düzeltmelerimizi yapıyoruz. Ama şöyle bakın ama hakikaten cillop gibi olmuş ha. Vallahi bak.
Tam keseriz canım.
Uf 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 on numara.
Girmeyecekse keseriz.
Yani
Vallahi gelebilirsen sen gel abi. Boşta.
artık ne diyeyim yani, bundan sonrası size daha böyle heyecanlı, üst böyle tabyaların çıktığı, batarya <laughs> tabya batarya tablaların çıktığı, kolonların dikildiği, ondan sonra yeni bölümlerle aslında inşaatımızın ikinci safhasına geçiyoruz. Birinci ana kalemde bölüm bölüm işlediğimiz Beton işini bugün böyle nihayetlendirdik. Artık e, yarın öbür gün sulanacak bu beton. E, iyice çatlamasın etmesin diye. Hava da güzel, bulutlu, don yok, hava güzel. Hayırlı olsun. Bu arada tabii ki su basmanın üst betonunu sulamayı ihmal etmedik. Havanın durumuna göre eğer sıcaksa günde iki kere bolca sulayın. Eğer havalar soğuksa bir kere sulayın günde en az. Eğer don olacaksa sulamayın tabii ki. Murat Han sulamayla meşgul.
Yavrum.
Tabii su basmanın betonunu suyla beslerken köpüşlerimizi de
Ya güzelim. Canım benim.
besledik.
Yavrum. Yavrum tamam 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 tamam. Gel. Ay.
Evet, aynen besledik.
Kocaman geliyor.